Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için tencerede kolayca hazırlayabileceğiniz çok mu çok pratik bisküvili yaş pasta tarifimle geldim. Daha fazla tarif için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi tarifime geçelim. Kreması için tencerenin içerisine bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı dolu dolu buğday nişastası, yirmi beş gram kakaomu ekliyorum. Çırpıcımla güzelce karıştırıyorum. Sonra tenceremi ocağıma alıp koyulaşana kadar karıştırıyorum. Kremam koyulaşmaya başlayınca içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilyamı ekleyip koyulaşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Çikolatalı kremam hazır. Kıvamı bu şekilde. Şimdi sıcakken hemen pastamızın yapılışına geçiyoruz. iki litrelik tenceremin içerisini streç filmle kaplıyorum. Bisküvilerimin üzerine kremamdan bolca sürüp tenceremin içerisine videodaki gibi diziyorum sırayla. Diğer bisküvilerimi de aynı şekilde yapıp sırayla diziyoruz. İlk sıramdaki gibi ikinci sıramı da aynı şekilde kremamı sürüp bisküvilerimi diziyorum. Tencerem dolana kadar aynı şekilde devam ediyorum.
Tencerem tamamen dolduktan sonra bisküvilerimi tekrardan krema sürüp boş bulduğum yerlere bisküvilerimden tekrar sıkıştırıyorum. Boş kalmayacak şekilde her yerine bisküvilerimi tekrardan sıkıştırıyorum. Videoda gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Toplamda iki paket bisküvi gitti. Tencerem tamamen dolduktan sonra geri kalan kremamı da bisküvilerinin üzerine döküyorum. Pastamın üzerine kenarlarında bırakmış olduğum streç filmle kapatıp buzdolabımda üç dört saat dinlendiriyorum. Pastamı üç saat dinlendirdim. Şimdi streç filmimi açıyorum. Servis tabağıma ters çevireceğim. Servis tabağımı tenceremin üzerine, e, kapattım. Tenceremi ters çevirdim. Şimdi yavaşça dikkatli bir şekilde pastamı çıkartıyorum. Pastamın üzerinden streç filmini kaldırıyorum. Pastam harika oldu. Şimdi üzerini süsleme işlemine geçeceğiz. iki paket krem şantiyi üzerindeki talimata göre hazırladım. Krem şantiyi pastamızın her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz. Geri kalan krem şantimizi de üzerini ve kenarlarını süslemek için kullanacağız. Pasta tabağımın kenarlarını peçete yardımıyla temizliyorum. Üzerine benmari usulü eritmiş olduğum bitter çikolatamdan döküyorum.
Geri kalan krem şantimi sıkma torbama dolduruyorum. İstediğiniz şekillerle üzerini süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takip alabilirsiniz. Instagram adresimi açıklama kısmına ekleyeceğim.